Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gmail çocuğun doğum tarihini değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Hemen sizlere detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Family Link uygulamasını açın. Çocuğunuz için ayarlar kartında ayarları yönet butonuna tıklayın, hesap bilgilerine dokunup sağ üstte düzenleye dokunun. Çocuğunuzun hesabınıza gerekli değişiklikleri yapıp sağ üstte kaydete dokunun. Eğer bu uygulamayı kullanmıyorsanız Gmail'in ayarlar kısmındaki doğum tarihi ve e, kişisel bilgiler değiştirme adımlarını takip ederek doğum tarihini değiştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.